Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Büyük Millet Meclisimizin kuruluş yıl dönümüdür. Bugün kutsal topraklarımızı işgal eden düşmanları Belediye Başkanı Vekilim, saygıdeğer protokol, değerli katılımcılar. Bugün ananar gibi kökleşen milli iradenin başkentimiz
Ne yapayım abi? Haber vermiyorsun.
Hoş geldiniz çocuklar. Evet. Sosyal yaşam merkezlerimizde çok değişik yönlerde çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan da birisi e, bando takımı kuralım mı düşüncesi vasıl oldu. Sayın Belediye Başkanımızın da şeyleriyle, önerileriyle e, bando şefimiz çocukları çalıştırdı. Küçücük çocuklar gördüğünüz gibi büyüklerin çaldığı o enstrümanları çalabiliyorlar. E, ilk defa programa bugün çıktılar ve başarılı oldukları kanaatindeyim. E, herkese teşekkür ediyorum.
Ee, şu an itibariyle çocuklarımız Bayağı bir aşama kaydetti ama bundan sonraki hedefimiz on beş tane yeni çocuğumuzla beraber daha farklı eksende büyüterek olayı Türkiye çapına taşımak. Hepsine emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Ben büyüyünce belediye bando şefi olmak istiyorum babam gibi. Bandoları böyle çalıştırmak istiyorum. Böyle bandoları yönetmek istiyorum. Diğer başka bir şey de babam da bando şefi.
Onunla beraber bugün ilk defa bir programda çaldın.
Evet.
Şeflik yaptın.
Çok heyecanlıydım. Çok da e, bunu yapmaya çok meraklıydım. O yüzden de babama rica ettim. Babam da
Millet. Üstüne çökse dünya, hürriyet ister elbet. İnsan için hürriyet ekmek gibi, su gibi.
Geniş alıyoruz.
Soracak olursanız araba diyeyim.
Şarkımı söyler alkışlarım, yirmi üç Nisan'ı herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister.